Önce Eskişehir'den katılıyorum. Üç tane çocuk annesiyim, 32 yaşındayım. Çocuğum otizm bozukluğuyla hani ilaç tedavisi falan alıyordu. Bu One More abim sayesinde hani katıldım. Şu anda çocuğum 3 yaşında konuşmuyordu ama şu anda konuşmaya başladı. Bir aylık kullanım sürecinde oldum yani şey yaptı. Ama çok güzel bir şey yani. Herkese tavsiye ederim. Hani otizm bozukluğu yani nasıl anlatsam ya biraz heyecanlandım. Bazı insanlar bilmiyor. Tabii otizmle otizmi karıştırıyorlar. Hani beyinsel bir özür yok. Sadece hani çocuğun seçici konuşmazdı. Hani istediği kişiyle konuşuyordu çocuğun, istediği kişiyle konuşmuyordu. Ve ben çok zorlanıyordum bir anne olarak. Hani kimsenin yanına gidemiyordu. Kendini ifade edemiyordu. Ya ilaç da kullandıramıyordum. Hani sürekli kusuyordu ilaçları falan. Daha sonra işte abim tavsiye edince dedim ben bir deneyeyim. Hani kullanayım inşallah dedim. Hani bana faydalı, çocuğuma faydalı olursa bütün insanlara faydalı olacağına inanıyorum. Yani öyle düşündüm. Gerçekten de faydasını gördüm. Bir aylık bir kullanım sürecinde şu anda çocuğum üçlü çıkarma işlemi yapıyordu. Şu anda öğretmeni gittiğini söylüyor. Teşekkür ederim. İnşallah yani herkese faydalı olur.
Rabbim.